Bir vakti saati geldiğinde biz Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la görüşme için yeşil ışık yaktı. Çekya'daki bu önemli adımın ardından Rusya'dan yer temin edebiliriz teklifi yapıldı. Ankara ile Şam görüşmelerinden de anlaşma haberleri geldi.
Rejimin yapacağı çalışmaya da biz her türlü desteği veririz. Yani siyasi desteği veririz. Rejimin de kendi topraklarında bir terör örgütünü temizlemesi en doğal hakkıdır.
Türkiye Gazetesi'nden Yılmaz Bilge'nin haberine göre Suriye Devleti ile İdlib ve El Bab bölgelerine iki kapı açılması konusunda anlaşma sağlandı. El Bab Ebu Zindeyn ve İdlib Serakıp'tan açılacak kapılar insani geçiş ve ticari ürün sevkiyatları için kullanılacak. Haberde Türkiye ve Suriye arasındaki bir sonraki adımınsa Gaziantep, Kilis, Hatay sınır kapılarından Suriye'ye doğrudan koridor açılması olduğu belirtildi. Fırat Kalkanı bölgesine açılacak Ebu Zindeyn kapısında gümrük ve güvenlik hizmetlerinin verilmesi için sivil ve askeri hazırlıkların tamamlandığı kaydedildi. Serakıp kapısının da karşılıklı transfere hazır olduğu bildirildi.
بدأت مع مصر في.
Suriye Devleti bu iki koridora ek olarak Kesep Yayladağ Gümrüğü'nün açılması ve ticari faaliyetlerin başlamasını talep etti. Türkiye ise bu talebe karşılık Keseb'e sınır Türkmen Dağı'nın Miraç Ural ve benzeri terör yapılanmalarından arındırılarak Türkmenlerin güvenli dönüş şartlarının oluşturulmasını istedi. Geçmişte Türkiye-Suriye ticaret hacminin %35'ini oluşturan Kamışlı, Nusaybin ve Dırbesiye Şenyurt gümrük kapıları ise Amerikan destekli bölücü terör örgütü PKK-PYD kontrolünde. Ankara bu konuda da Şam'a müşterek askeri operasyon önerisini iletti.